Hayatım. Günaydın.
Günaydın oldu mu ya?
Günaydın oldu. Geç bile oldu.
Oo, o zaman günaydın.
Hı hı.
Bana iyi uykular.
<laughs> Aa, uyanmıyor. Neyse ben gidiyorum o zaman.
Ben git kocişko, sen git.
Feribotu kaçırmayalım. Hadi hoşça kal.
Hadi bay bay.
Ben gidiyorum, geleceğim sen de.
Ben arkada geleceğim.
Arkadan arkadan takip et beni. Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay. Çok güzel. Muhteşem. Ay. Baraj mı burası şimdi?
Evet.
Bilirim.
Baraj. D S I'nin barajı.
Allah, yeşil yeşil.
Hı hı.
Ay kocişko.
Gel gel buraya kadar gel. Şu aşağıya bak.
Allah. Allah'ım. Cennet, cennet burası ya. Cennete geldik, cennete. Yeryüzünde bir saklı bir cennet. Oralara da gidiliyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Ay suyun yeşilliğine bak, yemyeşil.
Hmm.
Burada balık var mıdır?
Vardır tatlı su balığı.
Muhteşem gerçekten. Yeşil baraj. Yeşil baraj, yeşil ağaçlar, mavi gökyüzü. Muhteşem.
Göstereyim şöyle yeşillikleri.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Burası Gökçeada. Geldik buraya. Bugün biraz takıldık. Ferdi Bey biraz olta attı. Ee, ondan sonra ben azıcık dinlendim. Belim ağrıyordu çünkü zaten hastalanmıştım. Yaklaşık on gündür geçmemişti. Ondan sonra bir de ne oldu? Bir de bel ağrısı tuttu beni. Neyse biraz geçmeye başladı. İyiyim yani, toparlayacağım. Yarın sabah dalış yapacağız. Ben tabii kıyılarda takılacağım. Dalışı Ferdi Bey yapacak. <laughs> Ben de yüzeceğim işte. Bakalım yarın heyecanlı olacak. Erkenden yatıp dinleneceğiz. Kendimize geleceğiz. Şimdi de acele acele yorgun olduğumuz için böyle bir sofra kurduk. Domates, salam, acı biber, kola. Rabbim eksikliğini göstermesin. Olmayanlara da versin İnşallah. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ferdi Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, şöyle işte. Öyle takılıyoruz. Gidelim biraz balık var mı yok mu ona bakalım dedik. Şansımıza çıkar mı çıkmaz bir şey bilmiyoruz da. Bakalım işte.
Sırtına da taktın.
Evet. Sırt ağırlığım var. Ki böyle fazla yük binmesin diye.
Başka ağırlık takılıyor mu?
Yok, ben daha takmıyorum, bu kadar. Benimkiler bu kadar.
Tamam.
Evet, hazır.
Kıpırdanabiliyor mu? <laughs>
Tamam. Birazdan bunlarla ben yüzeceğim edeceğim. Kıpırdanmaya geç. Şunu da size verelim.
Eldivenlerini aldın mı?
Aldım. Her şey bende. Bakayım, su bulanık görünüyor ama ne olacak bilmiyorum. Bir deneyeceğiz şansımızı.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Tatlım yalnız çok dikkatli olmanı istiyorum. Tamam mı? Zıpkınla da dikkat et. Yani şimdi duyan da beni e, şey acemisin zannedecek. Hayır, ben sadece her zaman biraz yine de Allah yardımcın olsun diyorum. Yine de dikkat et diyorum her seferinde.
Bir şey mi dedin hayatım?
<laughs> Ya göt korkusu böyle bir şey işte, ne yapacağım? Ben de tüküreyim mi? <laughs>
Ama tüyler kalmadı.
Valla. Tüküreyim ya. No.
Yeter yeter.
He? <laughs>
Bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar, GoPro'yu ilk kez suya sokuyoruz. Şok. Soktuk şimdi. Bakalım nasıl olacak.
Evet, kafayla nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz.
Gözlük de var. Evet.
Bu buradan düşer ya.
Ha?
Dur bakalım şu, şurada şöyle yapayım. Şunun içinden geçeyim.
Şimdi
Yani yüksekteki iğneyi kaldırayım mı şöyle?
tatlım şu anda e, iyi, karşıyı çekiyor.
Tamam, baktım yeri çekiyorsa sıkıntı yok. Ben şeyden korkuyorum. Biraz düşmesin işte.
Yani düşerse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Sadece sen kendine dikkat et. Gerisi önemli değil. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi işin rast gelsin. Bol balıklar inşallah getir. Hadi güle güle. Dikkatli. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi Ferdi Bey yolcu ettik. Dalış yaptı. Ben de çok istiyorum ama benim belim ağrıyor. Ee, şimdi birazdan ağrı kesici falan içeceğim. Yarın ben de dalacağım. Sanki çok balık tutacakmış gibi. Tabii balık tutmayacağım. Ben öğrenmek istiyorum aslında dalışı. Yavaş yavaş Ferdi Bey beni de alıştıracak. Ben de elbise giyeceğim. Uhu. İnşallah Ferdi Bey bize güzel balıklar getirir. Çok güzel manzara ya. Şu manzaraya bakın arkadaşlar ya. Baksanıza. Muhteşem. Biz farklı bir koya geçtik bu arada. Şurada. Dur bakayım, yanlış yeri göstermeyeyim. Evet. Şu taraftan arkadaşlar. Şu taraftan az önce geldik arabayla. Burada dalış daha iyi olur diye. Bir de olta falan da atacağız. Şimdi Ferdi Bey sudan çıktıktan sonra olta da atacağız. Bu arada Ferdi Bey'i de gözetleyelim ki aklım onda. Suya girdiği zaman aklım onda kalıyor. Ferdi Bey nerede? Evet, şu martının olduğu yerde, kayalarda. Aa, bir tane martı var orada. Ay yavrum, martının yanında Ferdi Bey. Kocişko hoş geldin.
Kafamda kamera görüyor mu?
Hayır.
Yok. Düştü. İki saattir onu arıyorum.
Gerçekten mi?
Vallahi. İki saattir aramadık yer kalmadı.
Kamerayı bırak da içindeki çektiğimiz videolar.
Hepsi. Şimdi telefonla o taraflara gideceğim, bakalım Wi-Fi bağlayacak mı kameraya? Ya yüzüyor mu, battı mı bilmiyorum, ara ara ara. Bir saattir onu arıyorum. Her dalıştan sonra da bakıyorum kafamda. Bakıyorum kafamda, bir çıktım yok. Ara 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 yok.
Çok kötü olmuş bu ya.
Çok kötü oldu. Çektiğimiz videolarda gitti. Ha.
En son yani dönüşte mi düştü kafandan, giderken mi?
Ondan sonra şu köşeye dönünce.
Giderken yani.
Evet. Yani giderken de işte o düştüğünden beri ben köşeye döndüm, kafamdaydı. Ondan sonra ara ara yok hiçbir yerde.
Of, bu çok kötü, bu çok kötü.
Ağzına sıçayım. Çok kötü hem de, sen ne diyorsun? Ya bir de onu şnorkelde bağladım. Yok, nasıl düştü, nasıl gitti, yok. Dalmadan önce baktım burada daldım, çıktım yok. Ulan ara ara yok. Acaba diyorum batmadı, yüzüyor da suyun üstünden bir yerlere gitti. Ağzına sıçayım ben böyle şey ya. Nasıl sinirlerim bozuldu var ya. İki saattir onu arıyorum. Ben şunun ikisini vurdum. Daha bir sürü de vuracaktım. Barbun doluydu. Bıraktım, balık vurmayı bıraktım. Kamera arıyorum. Of.
Bunlar karides mi?
Kenan Ne kaldın hayırdır?
Evet.
Oo, bak şu alttaki yönü.
Balık yakaladım bak.
Boyu güzelmiş, bu güzel.
Bu küçük biraz ama olsun.
Bu sivri burun. He, güzel balık. İki tane birden hem de.
Evet.
Aferin sana. Tebrik ederiz.
Ha, rica ederim. Hadi gene.
İlkan Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bunlar bizim oltayla tuttuğumuz mini mini balıklar. <laughs> Oltayla bunları ben tuttum. Ben tuttum, ben tuttum. Ya büyük balık tutmak istedim ama gelmedi, ne yapayım? Ama şey, bir de şunun içinde göstersene bak. Şunu da ben tuttum. Şu ikisini de Ferdi Bey tuttu. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bir de bu arada GoPro'muz uçtu gitti arkadaşlar. GoPro yok.
Kayboldu.
Kayboldu. Dalışta Ferdi Bey'in kafasından uçmuş.
Düştü.
Çok aradın değil mi?
Hmm, bir saat onu aradım ben ya.
Bir saat onu aradın ama maalesef Pro'muz yok artık. Şu anda iPhone'la çekim yapıyoruz. Yani yapacak
Cezalı benim, alacağım bir tane sana.
yok, ceza falan değil ama kısmet öyleymiş.
Nerede?
Sağlık olsun. Üzüldüm ama işi biraz eşekliğe vuruyorum. Üzülmemiş gibi yapmaya çalışıyorum kendime.
Ben bunları çok pişirmeyeceğim.
Az az ha.
Hafif pişiriyorum normal.
Balıklar taze mi İlker Hanım?
Ay çok taze. Sanki yeni tutulmuş gibi.
He.
Vallahi.
Hı.
Aa bak şişti bu.
Oo.
Oo, ana böyle oluyor bu.
Açılıyor.
Niye öyle oluyor bu?
Şimdi.
Ne?
Yağ kızgın olunca öyle olur balık.
Ha.
Öbürlerinden çabuk kızdı ya bu.
Şu ışığı da bıraksam aslında ama neyse.
Bırak, ben de tutuyorum.
Yok bana ışık. Heh, tamam.
Ben kafamdakini tutuyorum ha.
Şöyle tutayım da. He?
Bir kilo değil üç kilo alsana. Balıklarım taze diye.
Ha evet. Balıklarım tazedir, gelip bakıp alsana. Bir kilodan ne çıkar? Oy oy bey amca. Üç beş kilo alsana, üç beş kilo alsana. Ya. Şimdi bunu böyle çevirelim. Evet, Ferdi Bey.
Buyurun.
Soframız hazır.
Hadi yiyelim. Çok açız ha.
Yiyelim değil mi?
Taze taze. Denizden yeni çıktılar sanki.
Evet, salatayı Ferdi Bey yaptı arkadaşlar.
Beraber yaptık.
Böyle soğanlı muanlı, yağlı, tuzlu, limonlu balıklarımız da burada.
Hmm.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.
Hadi bakalım. Olsun mu? Olsun.
Evet, şöyle göster, ikimiz için gösterebilir miyiz acaba? Dur bakayım.
Gösterebiliyoruz bence, bakalım.
Sen gösterirsin ikimiz de.
Şöyle yapalım. Bilmiyorum, görünüyoruz mu?
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Görünmüyoruz mu? Şöyle. Olsun mu?
<laughs> Olsun.
Olsun.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.